Şimdi Gürsel Tekin, Cumhuriyet Partisi İstanbul Milletvekili telefon attığımızda bu eleştiriler var bir tarafta. Bir tarafta yürüyüş bütün o zor şartlara rağmen devam ediyor. Ondan görüşlerini ve yürüyüşün bu yirminci günündeki tespitlerini almak isteriz. Hoş geldiniz Gürsel Tekin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Allah'tan yapmışız yolları, bize Allah razı olsun desin C H P'liler diyor Başbakan Binali Yıldırım.
Evet, Allah razı olsun. Onlar olmasaydı Türkiye'de yoktu ya. Ne yolu? Yani A K P olmasaydı bugün Türkiye'de yoktu, yollarımız da yoktu, devletimiz yoktu. Her şey onların sayesinde oldu. Allah razı olsun onlardan. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bir kere öncelikle tamamı, gerek Sayın Cumhurbaşkanı, gerek Sayın Başbakan, bakanlar hepsinin açıklamalarını son derece sorumsuzca buluyorum. Yani e, hayatımızın çok önemli laflarından bir tanesi yalandan ve yılandan korkarım. E, yılandan korkar, korkulmaz çünkü yılan doğanın bir parçasıdır. Dokunmadığın sürece sana zarar vermez. Ama yalan insanlığın baş belasıdır. Bugün bütün savaşların, bütün kötülüklerin, ikili ilişkiler, dostluk ilişkileri, ticari ilişkiler her şey yalanla bozulmuştur. Baştan itibaren yalan yalan üzerine kurgulamaya çalışmışlar. Allah'tan biraz zeka sorunları olduğu için kusuruma bakmasınlar. Bu argümanların tamamını dikkat ederseniz unutmamanız için söylüyorum. Referandum döneminde de kullandılar. Yok FETÖ'ymüş, yok terör örgütleriymiş, şuymuş, buymuş. Bir de ne kadar niteliksiz adamlar varsa onları çıkarıyorlar. Geçen gün devletin televizyonunda sekiz yıl P K K'da yatmış bir sözde gazeteciyle FETÖ'cü bir gazeteci devletin televizyonunda efendim bizim terör örgütleriyle yürüdüğümüzü anlatıyor. Yani kısacası şunu söylemek istiyorum. Allah'tan milletin sağduyulu, bütün bu zırvaları hiç dinlemiyor, gerçekçi bulmuyor. Biz e, iki yüz küsür kilometre yol yürüdük. Sadece belli yerlerde yövmiyeciler hariç, özellikle Bolu'da, Düzce'de, Sakarya'da, hele hele bugün Kocaeli'nde yer yerinde oynadı. Evlerinde, balkonlarında, araçlarıyla geçen insanlar. Ne arıyoruz ya? Biz niye yollara düştük? Sadist miyiz bu yazın sıcağında yürümeye?
Adalet yollarda aranmaz, mecliste aranır, adliyede aranır diyor.
Nereden? Hangi meclise? Hangi meclise? Ya bugüne kadar mevcut zaten bu Türkiye Büyük Millet Meclisi var olan adaleti yok eden meclis değil mi?
Ne getirdik? Yani bizim getirdiklerimizi bugüne kadar millet için, vatandaş için, insanlık için, demokrasi, özgürlük, hak, hukuk, hukuk için getirdiğimiz hangi maddeye evet demişlerdir? Ya da onlar ne getirdiler mesela biz hayır dedik. Ve ne diyorlar? Efendim bizim çizdiğimiz bir çerçeve var. Bu çerçeveye tabi olursanız demokrasi var, hukuk var. Buna tabi olmazsanız bölücüsünüz, efendime söyleyeyim olsunuz busunuz. Biz bu hikayeleri ne zamandan beri duyuyorum biliyor musunuz?
Evet.
Ta gençlik yıllarımdan itibaren.
O zaman biraz farklıydı ama değil mi?
Özellikle demokrasi, demokrasi, özgürlük, hukuk dediğimizde şimdi zamanı değil.
Komünistsiniz diyorlar.
Efendim küresel güçler, komünizm ağzıdır, Sovyetler ister, bu Rus ağzıdır diyenler şimdi görüyorum her gün Putin'e aralıksız bilgi veriyorlar. Daha dün de biz bu, bu laflar ettiğimizde komünistler Moskova diyenler bunlar da aynı adamlar. Onun için böyle efendim şimdi zamanı mıydı on beş Temmuz?
Ya şimdi ben
on beş Temmuz'da Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bütün siyasi partiler ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gitme teklifi Cumhuriyet Halk Partisi'nin teklifiydi. Yeni Kapı'da ısrarla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı geldiği için o kirli gazetelerin hepsi ilk kez tarihinde T R T dahil olmak üzere Sayın Kılıçdaroğlu yazmışlardı. Yani o kararı yargıcın vermiş, o kararı biz mi verdik o tarihte olsun da bilmem neye denk gelsin. Şimdi darbe döneminde hayatını kaybetmiş o şehitlerin üzerine siyaset yaparak çok insanı olmayan bir davranış içindeler. Şunu da söyleyeyim, belki başka konularda konuşacağız.
evet.
Bizi dinleyen öncelikle sağduyulu bütün AK Partili kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partililere çok çok teşekkür ediyorum.
Destek var mı M H P'den ve AK Parti tarafından size?
Olağanüstü, sadece M H P'de değil aynı zamanda efendim,
Bunu nasıl görüyorsunuz? Bunu nasıl tespit ediyorsunuz Gürsel Tekin? Var mı elinizde bir veri?
efendim şu anda şu anda elimizde bir araştırma var. İzin verirseniz sadece bir parçasını paylaşacağım.
Lütfen.
Çünkü Sayın Genel Başkanımla paylaşmadan bunu söyleyemiyorum. yüzde yetmiş dört vatandaşlarımıza sormuşlar. Mevcut hukuk sisteminde, adalet düzeninde memnun musun? Memnun değilim diyen yurttaşlarımız sayısı yüzde yetmiş dört. Geri kalan, geri kalan yüzde yirmi altıda şuna emin olun.
Önemli bir rakam.
Belli ki rahmetli annem gibi babam gibi hayatında adliye işi düşmeyen insanlardır. Şimdi böyle bir tabloda yani bir ülkede vatandaşın yüzde yetmiş dördü müzdaripse ya kardeşim gelin bu kötü gidişatı düzeltelim demek bir suçsa bu suçu işlemeye devam edeceğiz.
Yüzde yetmiş dörtten bahsediyorum.
Evet. Peki burada bu ankette e, yürüyüşe ilişkin bir e, veri var mı elinizde Gürsel Tekin?
O veriler de var. O verileri daha sonra paylaşayım. Çünkü daha ilk kez sizinle sadece bu kısmını paylaşıyorum.
Sadece bu yürüyüşten sonra yapılmış bir araştırmadan bahsediyoruz. Bu araştırmada sorulan sorulardan birisi Türkiye'de adaletin olup olmadığına ilişkin veya memnun olup olmadığına ilişkin yüzde yetmiş altı memnun olmadığını beyan ediyor. Doğru mu anladım?
Evet, bir de yürüyüşü destekleyen vatandaşlarımız, desteklemeyen onlar da e, izin verirseniz
Onlardan da bir, bir rakam verseniz dinleyenler ama çok merak ederler.
vermeyeyim yani, ne olursunuz. Beni çok zor durumda bırakırsınız.
Orada da ezici bir ezici bir çoğunluk var mı destek anlamında?
Hiç tereddütsüz, hiç tereddütsüz. Ya yüzde yetmiş dördü e, gayrimemnunsa e, gerisini siz düşünün yani.
Gerisin. Ee, yolda da yolda da bunun e, işaretlerini alıyor musunuz?
Evet.
Çünkü mesela en kritik noktaya gelindi diye bir takım başlıklar da görüyorum ben. Hem on beş Temmuz yaklaşıyor hem artık şehir içinden yürüyecek e, C H P'liler ya da adalet isteyenler diye.
Nedir o? Evet, biz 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 on beş
O kritik olumlu mudur, olumsuz mudur? Ben onu merak ediyorum. Biraz olumsuz bakarak verilmiş o başlıklar çünkü.
kes, bakın hemen bir, bir daha söyleyeyim. E, iktidar mensupları koro halinde e, adeta ergen çocukların kullanamayacağı cümleleri kullanmalarına rağmen vatandaşlarımızın onları dinlememesinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bir iktidar, yani devleti yöneten yöneticiler bu kadar terörize edebilir mi? Teröristler yürüyor dediler ya. Yani düşünün Yavuz Bey, dünyanın her yerinde iktidar var. Demokrasilerde muhalefet var. Muhalefetin kendisini ifade edemediği yerde bunlar yarın dünyaya kendilerini anlatamazlar. Cehaletlerinde bunun farkında değiller. Saddamlaştırırsınız ülkeyi. Irak'a çevirirsiniz. Bırakın kardeşim. Her türlü yolda hakaretlere, küfürlere rağmen sadece gülerek geçiyoruz. Daha ne istiyorsunuz?
Şimdi,
Ha asfalt aşınacaksa, asfalt aşınma e, payını istiyorsanız e, o, o öyle bir fatura çıkarırsınız, onu da öderiz.
şimdi son günlerde, evet buyurun.
Bugün bugün Sayın Başbakan e, bir cümle kullanmış. E, hani öbürlerini ben Sayın Başbakan geldiği gün e, dostları çoğaltacağım, e, düşmanları e, azaltacağım demişti. Bugün de demiş ki biz milletle yürürüz.
Evet.
E, Sayın Başbakan, biz kimle yürüyoruz ya? Allah aşkına kim bu? Bizimle yüz binlerce insan yürüdü. Bunlar nerenin yurttaşları ya?
Ya bir başbakan bu cümleleri kullanabilir mi Allah aşkına ya? Vallahi Yavuz Bey, geçen gün de biri bir e, kara cahil milli değil demişti. Şöyle arkama döndüm. Yani tek tek baktım. Ya bunlar ne kadar milli, ne kadar gayrimilli. Millilikten ne anladıklarını bilmiyorum. Eğer onlar için seksen milyon yurttaşımızın anasına küfreden hırsızlar milli ise biz öyle milli falan değiliz. Önce onu söyleyeyim. Şöyle baktım, emeklisi, işçisi, köylüsü, kadını, erkeği, memuru, herkes milli. Herkes.
Yap.
Vergisini ödeyen, kupon arsa peşinde koşmayan. E valla bizim millilerimiz bu. Ne yapayım Sayın Başbakan?
Şimdi
Yani sizin millileriniz de ülkeyi soyanlar. on yedi Aralık, yirmi beş Aralık'takiler gibi. İnşallah bizimkiler sizinkiler gibi olmayacak. Eğer sizin millilik tarifiniz bu ülkeyi soyanlarsa vallahi biz milli değiliz kardeşim.
Şimdi son dönemlerde e, enteresan bir e, filizlenme var diyeyim, eğer e, deyim yerinde olacaksa. E, bu MİT tırları ile ilgili görüntü üzerinden C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili bir takım suçlamalar söz konusu. Özellikle hükümete yakın medyada görüyoruz bunu. Bugün Nurettin Canikli'nin e, bir açıklaması var, Başbakan Yardımcısı. Müsaade ederseniz onu okuyayım, oradan bir soru sormak istiyorum.
Tabii, tabii.
Öyle anlaşılıyor ki diyor Sayın Berberoğlu, bu bilgileri üreten kaynak değil. Ee, ülkenin menfaati açısından o kaynağın tespit edilmesi gerekiyor. Esas adalet ülkeye zarar veren bu faaliyetin gerçek boyutlarıyla ortaya çıkarılmasıdır. Bu bakımdan yürüyüşün işin perde arkasının çıkarılmasını maskelemek olduğu ortaya çıkıyor. O bilgiyi Enis Berberoğlu'na birileri verdi ve bu bilgiyi üretme kapasitesi olan kaynağın FETÖ olduğu biliniyor. O ne, onu eşeleyince o kaynağın ortaya çıkarılmasını mı engellenmek isteniyor diyor. Biraz daha eşeleyince Sayın Kılıçdaroğlu'nu rahatsız edecek bazı bilgiler mi var? Öyle demek istemiyorum ama olayları özü itibariyle değerlendirdiğinizde sizi buralara götürüyor diyor. Yalnız bu tabii sözler böyle e, tesadüfen edilmiş sözler değil. Son dönemde özellikle televizyonlarda Kemal Kılıçdaroğlu, e, Zaman Gazetesi'nin o dönemki genel yayın yönetmeni Ekrem e, Dumanlı, e, sizin olduğunuzu görmedim ama Enis Berberoğlu ile birlikte zamana karşı o kapatma kararları sırasında o toplantılardan bahsediliyor. Ondan sonra işte o e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ben MİT tırları ile ilgili görüntüleri izledim sözleri de alınıyor ve orada o görüntülerin Kemal Kılıçdaroğlu'na verildiği, oradan Enis Berberoğlu'na, oradan da Hürriyet'e gittiğine ilişkin iddialar söz konusu. Bunun üzerine bir de Canikli'nin bu sözlerini koyunca sanki Kemal Kılıçdaroğlu da bu meselenin bir parçasıymış gibi bir görüntü ve sıklıkla dile getirilen bir görüntü var. Ne dersiniz? Bilmiyorum, anlatabildim mi?
Yavuz Bey, bir Allah çok iyi, çok iyi anladım.
Karışık biraz durum da. <laughs>
Biraz önce de söyledim, tekrarlayayım. Her şey yalan üzerine inşa ettikleri için Ekrem Dumanlı e, o gün, o dönem Sayın Genel Başkanımız bütün E, gazetelerin genel yayın müdürlerini çağırmış. Bunun içinde bir tanesi de Ekrem Dumanlı. Şimdi o kısmı böyle kesmişler, geri kalanı yok. Yani otuz beş tane genel yayın müdürü.
O fotoğraf öyle mi? Sanki ben Zaman Gazetesi'nde seçilmiş, e, çekilmiş gibi e, sunuluyor da o nedenle söylüyorum.
E tabi. Hele hayır. Kesinlikle. Hayır. O dönem e, Zaman Gazetesi ile bunların kanka olduğu dönemde e, tabii ki gazeteler ziyaret edilmiştir. Onun içinde belki o gazetede olabilir. Ama şuna şuna emin olun. Hani dinime küfreden bari Müslüman olsa bir cümlemiz var ya. Yani Zaman Gazetesi ile Ekrem Dumanlı ile bunların ilişkilerin hangi boyutta olduğunu en iyi gazeteci olarak siz biliyorsunuz.
Evet. Yani Ahmet Altan savunmasında şöyle dedi.
Neredeyse
<clears throat> Ekrem Dumanlı ile benim konuşmamı bir kenara koyun. Ekrem Dumanlı'nın kaç defa yöneticilerin uçağına bindiğini hesap edin. Eğer fazlaysa ben cezamı çekmeye razıyım demiştim.
efendim sadece uçaklara binmek falan değil. Uçakların dışında, bakın bin kez söyledim, uçakların dışında yani direkt Ekrem'in talimatıyla kimlerin kamu yöneticisi olduğunu, kimlerin hangi makamlara, mevkilere geldiğini hepimiz biliyoruz. O konuda hiç şey yok. Şimdi e, belli ki e, bizim elimizde olduğu gibi onların elinde de çok ciddi araştırmalar var. Bu konuda araştırma konusunda onların maharetli olduğunu biliyoruz. Herhalde araştırmışlar. E, milletin de yüksek oranda desteği olunca e, ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Sürekli terörize etmek için. Sürekli. E, bu e, şeye gelince, e, yürüyüş sonuna gelince e, aslında e, dünyanın her yerinde, yani ortalama yüzde on, yüzde yirmi demokrasinin işlediği ülkelerde e, muhalefetin talepleri mutlaka karşılık bulur.
Evet. Hı hı.
Ta tarihimizin bilmem neresinde elin İngilizleri işte bilmem Gandhi'nin yürüyüşünü ciddiye alarak geri adım atmıştır. Şimdi biz burada geri adım, ileri adım beklemiyoruz.
Ne bekliyorsunuz?
Biz burada en meşru hakkımız olan e, bağımsız, adil e, bir hukuk sistemi bekliyoruz. Bu bizim, bu bizim
Peki bu nasıl olacak? Yani bu yürüyüşün sonunda olmayacak herhalde değil mi?
olacak.
Dokuzunda.
Olacak, olacak. Bak tarihe dipnot düş, düşsün diye söylüyorum, olacak.
Dokuzunda olacak.
Efendim ben yarın olmayabilir ama olacak. Bu yürüyüşün sonunda Cumhuriyet Halk Partisi bütün canlıların, bütün cansızların anayasasını yazana kadar devam edecektir.
Neye? Aynı şekilde protestoya mı?
Hangi yöntemler olur bilmiyorum ama bu kadarını söyleyeyim ben. Hiç kimse zaman zaman böyle yüksek perdede konuşuyor. E yürüsünler, ne olacak? Bu cümleler bile e, demokrasiye inanmadıklarının ifadesidir. E, Edirne'nin ötesinde Türkiye'nin bugünkü iktidarın pozisyonunun hangi boyutta olduğunu biliyorsunuz. Bakın geçen hafta biliyorsunuz caka attılar.
Hatta işte askeri yığınak yaptılar. Ne yapacaklardı? Nereye gireceklerdi?
Afrin için mi söylüyorsunuz?
Evet, evet. Trump'ın bir telefonu hemen çark ettirdi. İki, düşünün Almanya'ya gidiyorsunuz. Uluslararası bir toplantıya katılacaksınız. Almanya size diyor ki konuşma hakkı vermeyeceğim. Oradan geri adım atıyorsunuz. Yetmiyor. Gideceğiniz listenin tamamını size değiştiriyor. Bu nasıl bir şeydir Allah aşkına? Yazık günah değil midir bu ülkeye ya? Ama hiçbir şey olmamış gibi oluyor. Şimdi böylesi bir manzarayla karşı karşıya ülke. Efendim e, hukuksuzluğu anlatmama gerek yok yani. Binlerce, milyonlarca mağdur insanlar var, o var, bu var. Ya şimdi hukuksuzluk var deyince bu FETÖ ağzıdır. Buyur kardeşim. Kardeşim, darbecilerle hesaplaşmak için ne yapacaksanız Cumhuriyet Halk Partisi elini, kolunu, gövdesini koymaya hazır. Ama darbecilerle. Bugüne kadar daha bir tek darbeciyle hesaplaşılmış değildir. Bir tek darbeciyle.
Davalar devam ediyor ama.
Efendim?
Davalar devam ediyor.
Efendim ediyor da bu darbenin mimarı kim? Bu darbenin darbe olsaydı yani on iki Eylül gibi, on iki Mart gibi, yetmiş bir gibi bu darbenin başbakanı yok mu? Bu darbenin bakanları yok mu?
Ha, siz siyasi anlamda söylüyorsunuz ama.
Evet, bunlar yoksa siz hesaplaşmıyorsunuz demektir. Kimse kimseyi kandırmasın.
Pekala.
Böyle bir şey olur mu Allah aşkına?
Dokuzunda, dokuzunda bir aksilik bekliyor musunuz? Çünkü hep provokasyona dikkat çekiliyor. Son olarak onu sorayım. Kısaca bir yanıt verirseniz.
Valla provokasyon cümlesini sadece iktidar mensupları kullanıyor.
Sayın Kılıçdaroğlu da dikkat çekiyor ama bu aralar. Özellikle her sabah.
E ama yani şimdi tabii bunlar bu kadar kullanınca Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlar deyince hani e, e, bir, bir, bir deyim var, şeytanın aklına bilmem ne sokar gibi sürekli bunları kullanıyorlarsa e, zaman zaman da yollardaki görmüş olduğumuz tablolar ama her şeye rağmen güvenlik güçleri, askerler olağanüstü saygılı ve ciddi bir güvenlik önlemi var. E, vatandaşımız, özellikle yurttaşlarımız e, ciddi bir oto, otokontrol sistemi oluşturmuşlar. Yani rahatlıkla hemen e, herhangi bir sorun olunca e, parti yöneticilerine bildiriyorlar, emniyet mensuplarına bildiriyorlar. Çok şükür hiçbir sorun olmayacak. Ayın dokuzunda milyonlar Maltepe'de buluşacak. Sadece Türkiye'de seksen milyon yurttaşımız için adalet arayışı içinde değiliz. Bütün mazlum halkların, özellikle Orta Doğu halkı dahil olmak üzere halkların batıdaki insanlar gibi hak, hukuk ve demokrasiye sahip çıkmaları için yapılması gereken ne varsa Cumhuriyet Halk Partisi olarak yapmaya hazırız.
Peki.
Devam edeceğiz. Efendim biz bunların hiçbirini anlamayız, dinlemeyiz, bildiğimizi okuruz diyenler de bilsinler ki tarihimiz hiçbir dönem diktatörleri, hiçbir dönem e, baskıcıları yazmamıştır. Hep hak hukuk arayanları yazmıştır.
Peki. Teşekkür ederken bir yorum gelmiş. Siz de telefondayken o yorumu aktarayım. Samet Sevinç diyor ki bugün konuştuğum bir AK Partili yönetici yürüyüş yapanların terörist nitelemesini sordum yöneticiye. Türkiye'nin yüzde kırk beş terörist olduğunu çok rahatça söyledi diyor. Bu toplum <laughs> bu, bu oranda bir terörist olma ihtimali var mı diyor. Tabii şaka diye algılayalım. Yani böyle bakan bir AK Parti yöneticisi olduğuna inanmak istemiyoruz elbette.
<laughs> E ama bu bu cemaat hoca ilişkisidir. Yani e, hoca sürekli vaaz verirse cemaatte de bir tanesi çıkar bu lafları eder. Bu son derece doğaldır.
Peki.
Bu kadar sorumsuzlukla cümleler kullanılabilir mi? Ee, bir de bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Bugün işte yine otuz beş tane Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiline fezleke gelmiş.
Evet.
Ee, bir tane fezleke de bana gelmiş. Ee, devlet büyüğüne hakaret.
Evet. Yani yeni bir fezleke.
Devlet büyük. Devlet büyüğü kim?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret herhalde anladığım kadarıyla.
Yok, değil, yok.
Değil mi?
<laughs> Ya yazıklar olsun ya. Şimdi böyle bir böyle bir hukuk sistemine isyan etmeyeceksiniz de neye isyan edeceksiniz?
Devlet büyüğü kim gerçekten merak ettim.
Bir oda başkanı.
Bir oda ha, top başkanına bu, bu mikrofondan da söylemiştiniz, epeyce saydırmıştınız.
<laughs>
O, e, o, o, o
Evet. Ne zamandan beri bunlar devlet adamı olmuşlar ya?
kamu davası çerçevesinde mi yapıyorlar bunu?
Vallahi hiç bilmiyorum. Yani <laughs> tam bir maskaralık.
Peki.
Yani devlet soyanlar ne zaman devletin adamı olmuş ben de merak ediyorum. Bu mu devletimiz ya?
Size o gün, siz o gün konuşmuştuk. Dava açarlarsa memnun olurum da demiştiniz herhalde. Bu çerçevede <laughs> bakmak lazım belki de. O zaman daha rahat konuşun.
E, ya dava açsınlar, hiç sorun yok. Dava da fezlekeyi anlayamadım yani.
Fezleke ne diyorsunuz? Anladım.
Evet.
Pekala. Geçmiş olsun. Sağ olun. Ee, teşekkür ederiz Gürsel Tekin.
Çok teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun. Sağ olun.